İyi günler. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı ve videolarımızı beğenseniz beğen butonuna basıp abone olmayı lütfen unutmayın. Videolarımızı da sonuna kadar izlerseniz çok seviniriz. Desteğiniz bizim için çok önemli. Sevilen oyuncumuz Özge Yağız bildiğimiz gibi Yemin dizisinden artık ayrıldı. Yemin dizisi sezon finali yapmaya karar verdi. Çok yakın zamanda sezon finali muhtemelen yapılacaktır. Peki Özge Yağız Yemin dizisinden sonra hangi dizide oynamak fikrinde? Bununla ilgili Özge Yağız hala bir bilgi vermedi. Virüs sebebiyle, karantina sebebiyle yeni diziler hala başlamadı. Umarız yeni diziler başlandıkça Özge Yağız da yeni dizimizde görürüz. Bu kadar arkadaşlar. Yeni haberler geldikçe sizleri bilgilendireceğiz. Bunun için kanalımızı takipte kalıp izlemeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.